Change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Davzakçı. Minecraft'ta yeni bir korku haritasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu korku haritamızın ismi Herobrine ve artı on üç bir harita gördüğünüz gibi. Yanımda da Sayıl var, çok uzun süreden sonra. Hoş geldin Sayıl.
Hoş bulduk canım benim. Merhaba.
Evet, uzun zamandan sonra yetimhaneyi iç çektiğim arkadaşımla birlikteyiz bugün. Ee, çoğunuz tanıyorsunuz zaten Sayıl arkadaşlar. Bayağı bir çektiğim video vardı bundan. Sayıl da kendi arkadaşlar, yani YouTube'a geri döndü bu arada. Onu kanalda açıklamada bulabilirsiniz. Abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz yani. Abone abone olmuşsunuz, Sayıl'a abone olmuşsunuz, aynı yani.
Beni de. Beni de.
Ee, aynen aynen.
Beni de. Beni de.
Şimdi kuralları okuyarak başlayalım. Buradaki kuralların hepsini yaptık arkadaşlar. bir sekiz sürümünde oynuyoruz zaten. Ee, burada kitaptaki hikayeyi söylüyor işte. Resource pack çalışırsa burada kan vardır diyor. Bu kanı görüyor musun Sayıl?
Görüyorum.
Bir tarafına girsin.
Bildiğin ye- ye- yetimhaneden çalmışlar ya. Ha bunlar hepsi hırsız ya. Vallahi hı, hı, hırsız.
Yok yok, hırsız değil de yani şey kredi veriyorlar yani tekstür pack'i yapanların hepsini. Zaten genelde çok kişi bu tekstür pack'i kullanıyor ama güzel yapmışlar.
Kredi ne ya?
Baksana bak, bunu görmemiştim ben yetimhanede. O zaman hikayeyi okuyarak başlayalım bakalım nasıl bir hikayeye sahibiz.
Yo, bu vardı. Vallahi. Şu yağmuru kapatır mısın?
Ee, <laughs> aynen ben de uyuz oldum şu anda ona.
Leş gibi.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Tamam neyse, okuyorum o zaman şeyi, hikayeyi. Sen bir akıl hastasısın. Diğer hastalar bir ayın yaparak Herobrine isimli bu hastanede yatmış ölü bir akıl hastasının hayaletini çağırmışlar. Çünkü o çağ Çünkü onu çağırırlarsa buradan çıkabileceklerini sanıyorlardı. Fakat işler planladıkları gibi olmadı. Herobrine neredeyse hepsinin beynini yıkayarak kendi tarafına çekti. Direnen herkesi öldürdü. Sen de direnenlerden birisin. Herobrine'i durdurup hastaneden kaçmalısın. Ee, Herobrine bir hastaymış arkadaşlar ve biz de Ee, o hastanede çalışanlardanmışız ve kaçmışız yani direnmişiz. Ee, ama hala hastanede Herobrine'le mücadele ediyoruz şu anda. Bakalım ne olacak.
Şimdi Ender, Ender.
Sayı'yla beraber Herobrine'i yenmeliyiz, yenmeliyiz.
Şimdi bir dakika. One minute.
Başla!
Bir dakika. Hele bana bak. Ben...
Evet. Barış Kavdayı.
Evet ben şu an burada kesin kalacağım. Sen gideceğim, ben burada kalacağım.
Ha, bir an önce buradan çıkmalıyım diyor. Your game mode has been updated.
Ya gel, geldim.
Düzeldi mi sende?
Oyun nerede? Dondum sen. Ha tamam geldi benim. Düzeldi.
Tamam, benim dondu şu anda. Benim de düzeldi biraz sonra arkadaşlar. Çünkü harita birazcık hardcore olduğu için.
Sen neredesin lan?
Aha geldi.
Aa Ender.
Dur ben sana T P olayım, dur senin T P'li.
Ender. Ayrı yerde ayrı yerde do dondun.
Dur T P oldum. Heh, tamam tamam, güzel güzel, sorun yok.
Hoş geldin.
Sayı bu ne lan?
Aga bir şey diyebilir miyim? Bir dakika çıkma, bir şey diyeceğim. Şimdi bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar ha, ayin ne demek? Bizim Türkler Selena vardı, hatırlar mısın Ender?
Evet evet Selena, evet.
Selena. Üç kız ellerini koyardı. Selena diye bağırırdı, hatırlıyor musun? Selena, Selena, Selena.
Evet evet. Hani onlar da Herobrine'i çalmışlar bu şekilde.
E işte ayin o. He, ayin o ama. O, Ona, ona benzer bir şey. Bu arada diskoya benziyor lan.
Netin sesin kesiliyor arada bir, bu arada söyleyeyim de.
Kafa kalk görüyor musun kafayı bak.
Sayıl burada bazı şeyler var.
Bak şurada.
Ben Sayıl ne olur beni bırakma aga, ben çok korkuyorum şu anda. Hani bu arada arkadaşlar benim tek başıma oynamanın bir imkanı var. Evet ben ne haritalar oynadım, bu yanına yani bu bir şey değildir diye düşünüyorum ama gene de korkuyor insan. Abi Outlast'taki kafes alanına benziyor.
Has.
Hatırladın mı orayı? Hani böyle koğuşlar vardı. Hatta yakalandıktan sonra bir koğuşta uyanıyorduk. Hatırladın mı?
Biliyorum bir tane öküz vardı burada. Ayı gibi bir şey.
Aynen o bizi kovalıyordu. Sanırım burada oradan özenmiş burayı. Güzel olmuş ama. Kanka şimdi birden gideceğiz, bir şey çıkacak karşımıza, ne diyorsun? Arkadaşlar yani sesi birazcık kısın, çok pis bağırıp ya da küfür edebiliriz.
Müziği duyuyor musun müziği?
O yüzden lütfen kusura bakmayın. Ee, çok korkuyorum şu anda. Tamam bu kafesler boş gibi sayılır. Bence aşağı inelim. Bu arada arkadaşlar hazır aşağı inmeden önce şu anda videoya like attığınızı hissediyorum. Şu anda videoyu beğeniyorsunuz yani. Daha fazla korku haritaları için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sadece iki saniye yani. Videoyu beğenerek hem beni hem de Sayıl'ı çok mutlu etmiş olursunuz. Sayıl aga.
Duvardaki kanı görüyor musun? Aga.
Aga iskelete benziyor. Burası girilmiyor bak, buraya girilmiyor. Ne diyor? Güvenlik diyor. Güvenliğin leşi çıkmıştır büyük ihtimal. Burada sandık var. Açıyor mu sandık buradan? Ne var içinde?
Uuu tabanca var, anahtar var. Gir bak.
Dur bakayım mı? Aynen. Dur kurşun falan var, ben bunları aldım. Ah!
Ana kapı, kapı açıldı. Ender ben girmem oradan. Sana kolay gelsin. Job, job mu lan o? Oha silaha bak. F beş, F beşten silaha bak.
Ona <laughs> silah. <laughs> Sayıl kanka ben çok korkuyorum.
Bilmiyorum bak silah sende, senin girmen lazım.
Aha lobby diyor. Kanka ilk önce bence şuralara da bakalım. Gel buraya baktık zaten, tamam. Sayıl bence şuralara bakalım. Gel gel gel. Şu ileri tarafa doğru.
Ender mavi ışık yanıyor Ender. Ender mavi ışık yanıyor.
Abi bu harita çok fena. Aga yapan kişiye helal olsun bu arada arkadaşlar yani.
Ender mavi ışık yanıyor. Girmez gelecekler. Ben yemin ederim girme.
O su kanka, suymuş o, suymuş. Ama mavi ışık şeyi vermiş.
Açtım.
Açtın mı?
Bastım. Ama bir, bir şey olmadı şu an.
Silah tutuyorum.
Bir daha basacağım.
Basma basma.
Gene bir şey olmadı. Aha Ender. Ender burayı görüyor musun? Baba şu- baba. Ananı sikeyim.
Ana aç. <laughs> Olduğun yerden takla attın Sayıl.
Yemin ederim yok böyle bir şey.
Sayıl burada chest var. Aga chest boş.
Ender yemin ediyorum göğsüm ka- şey oldu ha. Yemin ediyorum yok böyle bir şey.
Şu an sen benim gibi sıçamazsın. Ben monitörü kafa atmışım. Dur monitörü uzaklaştırayım birazcık. Sayıl ben çok korkuyorum.
Ender bak sen Kanada'da yaşıyorsun. Saat kaç?
Aga sen böyle Türk haritası oynadın mı daha önce?
Saat kaç orada Ender?
otuz bir otuz bir geçiyor. Burada sandık var.
Aga Türk
E, biftek var Sayıl, biftek var. Yere atayım kapanındır. Şaka yaptım, ben aldım za.
saat saat gece iki bak Türkiye'de. Beni korkutma. Bak saat gece iki.
Evet burada da akşam yedi.
Sayıl. Çok korkuyorum.
Ben önden gitmem aga.
Aa.
Aa chest. Aa anahtar.
Ona lan kafa.
Açıyorum.
Kafa var. Herobrine kafası bak, zombili. Aç kapıyı aç.
Ya bana ne? Açıyorum bak. Vallahi açıyorum bak.
Aç aç, ne olacak ne olacak ki?
Ender bir şey söylüyor açıyor. Allahu Ekber bismillah.
Gözlerim bozuldu lan ışıktan dolayı.
Aga şu an sağ tık yapıyorum sol tık yapıyorum yine açılmıyor bak kapı. Görüyor musun bak sağ tık sol.
Ha, o anahtarla başka bir şey açacağız galiba o zaman. Ver bir anahtarı bakayım.
Bak sağ tık sol.
Ben tutayım, ver.
At bakayım. Attım yerde.
Oğlum gözlerim bozuldu lan, bu nasıl bir şey? Ha, lobinin anahtarı diyor.
Yemin ediyorum.
Ha, lobiyi açacağız bununla. Gel.
Ender yemin ediyorum şu an gözlerim birbirine bozuldu. Ha, düzeldi tamam. Güzel good good.
Ama bak güzel bir tane. O, oraya öyle bir şey vermiş ki gözlerim ağrıdı yemin ederim. Ha bir dakika, lobi diyor bak.
Ender yavaş yürü vallahi çak.
Lobiyi bunu açacağız da kanka ilk önce şuraya bakalım, biz buraya bakmadık. Allah'ım ya Rabbim çok korkuyorum.
E, Ender bir laf vardı biliyor musun? Fazla merak göte yarak. Hiç bulaşma geri gel. Bak yemin ediyorum. Hiç gitme. Ender bak hiç geri.
Sen kardeşim.
Ya yemezler.
Kork korkma korkmadı korkmadı.
Yemezler. Ye yemezler koçum.
Aga buralarda bir şey olması lazım. Bayağı bir koğuş var çünkü. Aga ben böyle bir yerde olayım gerçek hayatta, kendimi kendimi elimle boğardım abi.
Baş var ya.
Kendim boğar ölürdüm yani en azından.
Abi yaşamı hırsıyla ne yapacağını bilemezsin. O can korkusu kırdı ya.
Vallahi kusura bakmasın. O kafa korkuttu beni, yapacak bir şey yok.
Öküz ya.
Lobi açıyorum sayıl.
Hayırlı işler kanka. Açarsan. A- açamadı. Aha aç.
Açtım.
Aha. Ben girmem hocam sen gir. Yani video çekersen seni görmem lazım. Ben görmesem ne olur. <laughs> Kapattı ya. Aa açılmıyor. Ender hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
<laughs> Aga bug oldu galiba sayıl.
Bak olmadı. Kapıyı niye kapattın? Kapı bir kere açılan bir şey. Kapı şimdi game mode aç kır bakayım. Hadi işin gücün yok kır bakayım.
Aga ya uyuz oldum. Neyse orada hata oldu.
He.
Game mode iki değil mi? Ha aynen.
He iki iki. Macera modu.
Gel. Buradan ilerliyoruz.
Merhaba. Aa.
Help me, yardım et diyor. Yardım ederim zevkle. To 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 to. Vururum lan.
Lan kurşun harcama lan. Manyak kaynıyor ya.
Aga korkudan sıktım yani. Ama geri aldım kurşunu, sorun yok. Kurşunu geri aldım. Ana dışarı çıkabiliyor sayıl, kurtuluş.
Bak Ender. Ender bir gel. Ender Ender bak. Bak şimdi. Kaç tane orada bir saysana bir.
üç, dört, beş, altı.
Neden altı?
Ne bileyim oğlum ben.
Fenerbahçe altı, Galatasaray sıfır. <laughs>
Ay çok komik.
Illuminati koymuş buraya hocam. İnce bak. Illuminati.
Aga yalnız dışarı çıkılmıyor kapıdan. Kapıyı lanetlemiş Herobrine.
Ya ama.
Sayıl gel kanka gel.
Dur Ender zıplayıp kaçıyorsun da önüne bir şey çıkacak. Yemin ediyorum.
Aga dur, arkada da bir şeyler var. Abi biz buradan geldik, dur orayı kapayım.
Işık yanıyor bak burada. Ana.
Gel çıkış diyor, çıkış çıkış. O nasıl bir çıkış kapısı lan, öyle oradan çıkılmaz.
He çıkar. Gel gel. Gel yukarı gel.
Bizi ike ike dışarı götür, yukarı götürecek sayıl ya.
Sayıl die diyor, öleceksin diyor.
Yemin et bak bilmiyordum ben bunu.
Die diyor. Die, d- ölmüyorum lan, sana ne? İstesem ölürüm, istersem ölmem yani. Sana ne oluyor kardeş?
Aa, kan var yerde lan.
Sandık var burada, haşlanmış patates ve el feneri.
El feneri. Ananın.
Ana, ananı satayım. Lanet olsun, elektrikler kesildi, bahçede iki jeneratörü etkinleştirip şey yapmam lazım diyor.
Lanet olsun. Abi gülüyor. Abi bir şey oluyor. Ender balkabağı. Kız ağlıyor.
Biri alıyor.
Left four Dead.
Işığım var, merak etme. Bir dakika, ne diyor, bir dakika.
Left. Bak benim de işim var.
Lanet olsun, elektrikler kesildi, bahçedeki iki jeneratörü etkinleştirip ana jeneratörü açmalıyım. Bahçeye çıkmamız lazım. Ama kapı açılmıyor. Bir şey var mı elinde?
Ender ses çok kötü geliyor. Ender ses çok kötü geliyor Ender.
Fark ettim, bende oluyor.
Kafatayı ne çıkartıyorsun lan?
Bunu takmamız lazım, aynen bunu takmak zorundayız galiba da.
Ananı.
Şey, kapı açılmıyor, ne yapacağız?
Aa tavan.
Dur.
Pardon Ender.
Tavanda da bir şey olmuyor. Buradan nasıl çıkacağız biz?
Ender bak biri arıyor sinirim ananı. Ender canım gitti.
Ağlama lan.
Büftek var ölüyorum. Büftek var ölüyorum bak.
Al patates ye.
Gebereceğim. Sağ ol. E, Ender şu an kulağım sikildi. Bak aa, küfür etmeyi sevmem ama harbiden kulağım şey oldu yani.
Aga kapıdan nasıl çıkacağız yalnız?
Dur bir yolu vardır ya. Bir yolu vardır. Ölmezsin.
Ağlama kaltak karı.
Ender ben buldum mu bak yapacağım bak. Kapının içine bakman lazım. Aa geliyor.
Ne oluyor lan?
Biri geliyor. Arka.
Anne! Anne!
Anne. Bakma. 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 Biri geliyor. Biri geliyor. Biri kapıyı kırıyor. Biri geliyor. Biri geliyor Ender bakma.
Aa!
<laughs> Ağzına.
Aa, sayıl!
Bakma. Ananı kapıyı kırdı.
Kırıyor, kırıyor.
Kapıyı kırdı.
Sayıl.
Ender. Ender. Biz yokuz burada. Biz yokuz. Ba bakma bize biz yokuz. Ender ben dönmeyeceğim arkamı. Ender. Anne.
Sayıl dön arkanı, sayıl sayıl yapabiliriz bunu. Kapı açıldı sayıl.
We got this. We got this.
Oh my god.
Ben ben geçiyorum.
Aa.
Silah, silah çek, silah çek, silah çek.
Bu harita yapan adı neydi aga ya?
Silah.
Vallahi tebrik ediyorum.
Barış, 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 Barış.
Gerçekten güzel haritaymış. Barış helal olsun.
Silah çek. Aynen silah çek aga. Koru beni. I, I will follow you.
Aga oyun kasıyor bak, giderken oyun kasıyor. Bir şey olacak ki oyun kasıyor aga.
Ender şu an çok kötü sesler geliyor yalnız.
Silah çekiyorum, bak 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 nasıl çekilip F beş yap.
Dur,
Sayıl. Sayıl.
dur gaza geldim.
Aa, aa!
Aa, vur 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 vur. Vur kulakları kulakları.
Amına odumunu.
Vur kulakları kulakları. Vur vur vur.
Kulaklarına vur, aban aban aban. Siz kim? Aga ben korkmuyorum ki bunlardan ya. Bunlar kim ki? Oğlum siz kimsiniz lan? Çıkışa gel.
Ender silah çek şimdi verecekler eline. Bahçe bak.
Jene jeneratör, jeneratörü almamız lazım.
Bahçeye çık dedi. Bahçeye gel. Aa chest aç.
Aa tavuk çıktı ve wooden sword, kılıcı sen al.
Aa kılıç ben kıl, kılıç, kılıcı ben aldım.
Tamam jop, onları bir tarafına sokuyor. Ana sok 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 sok.
Ender. Dur.
Jopla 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 şunu.
Nerede nerede nerede?
Vur götüne Joker. Vur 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 vur.
Oğlum bu Joker değil ki lan, bu tuhaf bir şey ya. Şekil şukul bir şey bu yani.
Aga Joker değil aynen, ona ben Joker diye isim geldi. Şimdi jeneratörü bulmamız lazım sayıl, bir dakika.
Jeneratör mantıklı.
Bahçede iki jeneratör var diyor.
Aa Ender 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 Ender.
Bir, bir değil iki tane varmış. Ee, birden fazla jeneratörü aktifleştireceğiz yani. Nereden bulabiliriz onu? Aa burada var bak bir tane. Aa jeneratör B.
İlk önce A'yı mı bulacağız? Al işte ilk önce A bulacağız. Hayırlı işler ya. Gel A.
Neyi bulacağız?
A A. İlk önce A B C. Alfabe anlatabiliyor muyum?
Ha anladım. A'yı bulacağız ondan sonra B'yi. Şimdi biz ilk önce B'yi bulduk salaklık yapıp.
Aynen. Şimdi bizi giderken Fatma Gül yapmasınlar Ender.
Fatma Gül yapsınlar. Sonra bizi Fatma Gül yapan eğleniriz. An- anladın mı?
Ender. Bak şurada bir şey yazıyor.
Ana jeneratör diyor, çıkış diyor.
O ana ana bina diyor.
Çıkışa gidek mi?
Geller biz orada oğlum. Film izliyoruz gel.
Ha, bence jeneratöre gidelim değil mi? Aynen jeneratör daha mantıklı.
Bence de jeneratör. Çünkü çıkış elektrik olmadan açılmaz yani kapı. Mantıklı mı? Mantıklı.
Yani doğru diyorsun. Aga ben çok korkuyorum yalnız şu anda.
Ender ne yalan söyleyeyim ben de korkuyorum ha.
Aha.
Aa kapı kilitli. Ya abi.
Aga kilitli kapıya nasıl gireceğiz? Ha buraya girme, geri döneceğiz o zaman sayı. Çıkışa gidecektik bence. Ana jeneratöre gidilmiyorsa biz jeneratörü nasıl açacağız ki?
Ender karşımıza aga karşımıza bir şey çıkacak bak. Bir şey çıkacak. Biz şu anda sıçacağız.
Aga. Aga niye öyle şeyler diyorsun? Gel çıkışa gidelim bence.
Çıkış çıkamayız ki daha map'i bitirmeden. Nereye çıkıyorsun çıkış çıkıştan? Çıkıştan çıkılır mı Ender?
Aga belki direkt çıkışılır yani.
Yani çıkılmaz oradan gel gel.
Aynen. A- a- ana elektrikle şu kapıyı açmamız gerekiyor galiba.
Gel bak aga bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hı hı. Biz bence ilk önce jeneratör A'yı bulacağız, ondan sonra B'yi açacağız, ondan sonra buraya geleceğiz.
Girdiğimiz yer işte aynen. Şimdi B neredeydi? Karşımızdaydı. Sola dön abi. Soldan mı geldik? Biz sağdan mı geldik?
Sen neredesin? Bana T P ol. Ha gördüm seni.
Arkandayım oğlum.
Tamam tamam.
Sola dön bakayım. Yani biz sağdan geldik galiba.
Burada doğru gidiyorum değil mi?
Galiba. A- Aynen gel burada. Yok burası değilmiş lan. Neresi oğlum? Neredeyiz oğlum biz? Şurada.
Oğlum jeneratör A'yı bulmamız lazım bizim, A'yı.
<laughs>
A şu anda riskli bizim için.
A bur A burada böyle ben şu hiçbir şey görmüyorum.
O değil de o kıza ne yaptılar acaba lan öyle?
Bilmiyorum da o kızın umurumda değil ben şu.
Herobrine o kızı var ya.
Of coşturmuştur.
Sadece X'eydi yani bari. Jeneratör A aynen.
Aha A. E
E, ikisini de açtık, niye olmuyor?
Git Allah Allah çok ilginç. Allah Allah.
Niye böyle lan? Gel bakalım.
Şimdi B'ye gidelim bakalım. Bir B'ye çalıştıralım. Ya da B'ye sen git ben A'da kalayım.
Hayır ama A da çalışmıyor fark ettiysen.
Aga ben A'da kalayım sen B'ye git.
Aynı anda mı? Aga beni bırakma ya.
Bilmiyorum aga yani şansımızı denemek zorundayız.
Aynı anda mı basalım diyorsun da harita tek kişilik yalnız.
Aynı basmayacağız.
Sage kapı açılmış, kapı açılmış.
Ben yemin ediyorum one minute.
Tepol, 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 no, no gel yanıma ne olur.
I- I'm coming, I'm coming dur.
Geliyorum.
Aa, kafalı çıkar, kafalı çıkar.
Hangi kapı açılmış? Ha sağ kanka. Bak kafalı çıkardık tamam.
Ben de ikisi kendime geldim lan, iki saattir bunu çakıyoruz.
Kapı zaten açıktı. Bu bizim geldiğimiz kapı gerzek.
İşte biliyorum buradan bir şeyler alacağız galiba.
Hayır, bu bizim geldiğimiz yer. Biz diğer kapıya çıkacağız. Yanlış yere gidiyorum.
Biliyorum ben de geldiğimiz yer olduğunu. Sadece bir şey var galiba burada kaçırıyoruz.
Evet.
Bak çıkış diyor, burada da çıkış var.
Bence burada hiçbir şey yok.
Ama burada açılmıyor bak.
Ender seni görmüyorum şu an ve gördüm.
Aha gel.
Oradan geldiğimiz yer orası.
Aynen bakayım giriliyor ama oraya.
Ender şu an what what are
Güvenlik. Aynen burası geldiğimiz yer, gel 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 geri dönelim.
İki saattir ne diyorum sana?
Şaplak atma, korkuyorum zaten. Şaplak atma Sayıl, korkuyorum.
Tokatlıyor oğlum, tokatlıyor.
Camlar da kırılmış. Şimdi nereye doğru gideceğiz?
Ender bir zıplamazsan sevinirim. Şimdi B'ye gidelim, gel bakayım.
Aga balkabağını zevkine mi takıyorsun? Anlamadım olayını ama.
Fantezi.
İlginç. Zevkine şey takıyorsun. Acaba komut blokları mı açık değil lan, bir dakika. Bir dakika.
Yo o zaman T P'lenmezdik ki. Akıllı.
Aynen. Artık karı da bağıramazdı.
Gel gel. Şeye gideceğiz. An ana jeneratöre gideceğiz. Gel gel. Belki olmuştur.
Ana jeneratöre mi gideceğiz diyorsun? E, bunlar niye çalışmıyor acaba?
Yani bilmiyorum.
Olayı anlamadım ben. Bak.
Biz A'ya bastık B'ye
İki jeneratörü etkinleştirip jeneratör, ana jeneratör açtırmayayım diyor. İki jeneratörü etkinleştirilmiyor ki ama. Bunların ikisini etkin...
belki ya etkinleşti bastık oğlum, gel ya. Gidelim bakalım.
Ha, belki açılmıştır diyorsun yani.
Bakmaktan yani
Ama yeşil rengi de ol- olması gerekirdi bence. Yani mantıklı olursak.
ama mantıklı olursak, ama mantıklı olmazsak da gerek yok.
Aynen bakayım bu suya gireyim bakayım, su da şekil. Geliyor mu Sayıl?
Ee, evet aha geliyorum şu an.
Ana bina diyor, çıkış diyor, ana jeneratör. İşte ana jeneratör.
Ender bak korkuyorum, zıplayıp gitme harbiden ürperiyorum.
Ya G-mod'la kıracağım buraya yalnız olmazsa sayı söyleyeyim. Aa, açılmış açılmış vallahi açılmış.
Ben girmem. Ben girmem. Baştan söylüyorum, ben girmem. Ya da ben gireyim bak nasıl gireyim.
Sayıl hayatta kalmamız için girmemiz lazım kanka.
Aa, bir şey var mı lan? Yok değil mi?
Yok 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 yok. Şeyi çıkar, balkabağını çıkart.
<laughs>
O sadece daha kötü yapıyor.
Man evet. Evet Ender şu an seni izliyoruz.
<laughs>
Aha.
Aga bana bile bakıyorsun ya utanmadan. Burası labirent galiba.
Gene mi?
Aga labirentlerden nefret ediyorum ya. Aa burada şalter var.
Aa, hayır.
Aha. Aha!
Aa. Aha. İki, iki tane.
Ay Türk'ten geldi, ana binanın arka çıkışından çıkmalıyım diyor.
Ananı.
Amına.
Ender. Tokatlama tokatlama. Onlar resim.
Tokatla vur götüne joker. Ana!
Ananı.
Ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? Ay çok korktum piç ya. Tipine sokarım senin ha. Ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? Ay çok korktum. Amına kodum.
Ender bir şey söyleyeyim mi? Ben korktum ha.
Ben korkmadım ya, göt göt bağırıyor amına kodumunun şişkosu. Oyun dondu bu arada. Şişko mu bu?
Aynen ben de şu an, şu an oyun dondu benim de. Takıldı şu an, hala donuk yani.
Şişkoyu gördün değil mi sen şu anda?
Ender bilmiyorum da şu an altıma sıçtı.
Ben de öyle ya. Abi ne yapacağımı anlamadım. Oyun dondu bu arada. Oyun kendine gelse mutlu olacağım.
Düzeldi, düzeldi, düzeldi. It's good.
Ben de yanıt vermiyor da kaldım. Senin bilgisayarın daha güçlü artı ben bir de video çekiyorum.
Ha, benim düzeldi zaten. Ender tuhaf bir müzik ötüyor.
Harbiden mi?
Harbiden ürpertici bir şekilde.
Aa oyun geldi, kendi kendine geldi o.
Ürpertici bir şekilde bir şey ötüyor.
Ya arkadaş çok fazla komut bloğu kullanmış yani, o yüzden oyunu domaltıyor bu haritalar. Aa çıkış orada. Oh my god. Kurtulabiliriz sayıl.
Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Evet kapalı. Kapalı.
E çıkış niye kapalı? Ha bina içindeki çıkıştan mı gideceğiz acaba? Bakayım aşağıdan bir şey diyor mu?
Sanmıyorum aga, biz orayı bitirmedik ki tam.
Hayır.
Sadece karayı gördük.
Nereye?
Orada kapı vardı. Kapıyı açamadık ki. O kapıyı açmamız lazım.
Dur o çıkıştaki kapıya bakalım. Belki orası açılmıştır. Aa gel burada ya, burası bizim normal yer. Aa çıkış açılmış, gel.
Ben girmem, ben girmem.
Arka arka gireceğim. Ya dur gir girsin. Ne olacak ki, en fazla ölürüz. Exit diyor. Kapı açılmıyor. Burası açıldı. Sandık var. Aa, ne oldu?
Ender dışarıda kaldım ha.
Ana! Ana! Sayıl ne oluyor? Çıkış çıkış gel gel kurtuluyoruz.
Ender kulağım.
Oha!
E,
İdam yeri. O nasıl çıkış lan öyle?
bak. Ölüm diyor. Tek çaren diyor Ender.
Ölüm tek çaremiz Sayıl, bunu yapacağız. Yo bu ay, idam yeri değil, gel.
Korktum ben yemin ederim.
Kurtulabiliriz. Aa!
Anneni.
Sayıl.
Anneni. Geliyor lan. Aha geldi.
Geliyor Sayıl. <laughs> Sayıl vur poposuna vur.
İki, şu an iki.
Aha kaç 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 kaç.
E, kayboldu.
Ne oluyor lan?
Aha zombi ananı ananı aa, aa, öldüm.
Sayıl kaç, sen tecavüz uğruyorsun, ben kaçıyorum.
Öldüm.
Sayıl ben de ölmedim, ben de ölmedim. Oyun dondu ama.
T P. Oyun dondu, benim de dondu. E, yapacağım lafa sokayım ben.
Aga böyle oyunu donduruyor ya, çok berbat bir harita o. Yani haritadaki en berbat olay o yani. Ben daha ölmedim, ben daha kurtulabilirim Sayıl.
Bende yetki var mı lan? Bende yetki var mı?
Hayır dur dur. T P olma, T P olma, olduğun yerde kal. Sana ihtiyacım olunca geleceğim.
Ender şu an ben öl-, ölmen lazım Ender, ölmen lazım. Burada çıkış var.
Aynen değil mi? Hikayeye göre var. Aynen. Dur geldim sana. Bura nere? Ana çıkış.
Bence rüyadan oynayacağız ha. Vallahi rüya.
Ondan son. Evet.
Hadi iyiymiş lan.
Harita çok güzeldi. Ben beğendim açıkçası. Ancak şöyle bir hatası vardı ki haritada. Yani çok fazla F P S düşürüyordu bazı yerler. Oyun böyle diye, yani çok fazla kompütürle abandığı için dek takılma oluyordu oyunda. Haritadaki tek şikayetçi olduğum şey oydu yani. Ee, bir de jeneratörleri çevirdiğim zaman o kırmızı yünün yeşil renk olsaydı eğer çok çok daha iyi ve anlamlı olurdu yani. Tek eksikler bunlar. Öbür türlü o haritanın işte kızın bağırdığı yerler falan çok harika olmuş. Ben çok beğendim. Ee, video izlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla korku haritaları için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi sayılı kanalda açıklamada bulabilirsiniz. Onu da abone olursanız sevinirim. Ee, bana da yani kanalda izlediğiniz ilk video ise bana da daha fazla videolar için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.